Başladı.
Ne diyeceğim de şaşırdım. Şöyle etmişsin.
Selamünaleyküm diyeceğim.
Selamun Aleyküm bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Merhaba.
Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün videomuzu çardağımızda açtık. Çardağımıza da hoş geldiniz. Kanalımıza da, pasağımıza da. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz bacılarım? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese, cümleye.
Bir.
Bizleri de soracak olursanız vallahi biz Ayşe gelinle Esra bu hastaneye de gideceğiz. Onun için okula salmadık. Esra göz doktoruna götürecek. Ondan sonra ne diyeceğim de şaşırdım. <laughs>
Hangi tahtada çat kalktı bir bakalım.
Birinde değil kalktı annem, Alper düşürmüşüm işi. Ayşe kahvaltıyı hazırlamış. Ben de tek tiyare annemin dedi iki pompalı bir pompalı. Alper'le zepseleri suladık. Domatesi, biberi, patlıcanı. Biz ekmek hazırlığı yapıyoruz bacılarım. Bugün günlerden de perşembe. Hayırlı perşembeleriniz olur inşallah.
Şunu mu düşürdün anne?
Bilmiyorum annem birinin ortasında dişi var. Çukur gibi.
Şurası zedelenmiş de korkuyor diye düşündüm.
Ben de bilemedim ama var değil Ayşe.
Şurada. Anne bu hep burayı yırtar.
Un basacaklar.
Bak.
Un basacaklar, oraya dolduracaklar. Gidersen bir diğerleri gelirim, ne yapayım, onu bazı tahtası derim.
Ha.
Vallahi Nuri mamma kızım.
Şöyle geniş alalım o zaman.
Genişliği olmaz. Genişin genişliği var, iniyor şey yok, uzunluğu.
Ha, açamam.
Ha şu iyi. Biz diyemedim. Cumartesi gün ekmek gidecek bacılarım. Sözümüz sağlığa ölmez o güne varırsak, ömrümüz varsa, kurban olduğum Allah ömür verirse, yarın benim randevum var. Saat 11.30 mu 2.30 mu orasında bilemiyorum.
2,5.
Ayşe'nin kaynatası da 2.30 diyor. Yarın ben şeye gideceğim, ayağımdan ortopediden sıra aldıydık. Oraya gideceğim. İnşallah ayağımda bir sorun yoktur. Hap yudarsam az ağrısı kesiliyor. Hapın etkisi geçti mi diye geri geliyor ağrısı bacılarım, kardeşlerim.
Anne.
Yarın Aksaray'a gitmeden de saat 1 gibi ya da 1'e doğru annemi getireceğim. Annem de burada soğanı soysun. Çocuğun yanında dursun. Ondan sonra gitmeden dolmalık toplayacağım. Domates, biber, patlıcan, kırmızı salçalık biber.
Ayşe dolma doldurur.
Ayşe dolma dolduracak. Onu ocakta pişireyim diyor. Ben de sobayı çıkarırsak mandıraya yakayım. Ocakta da pişer ya bir.
Ama sobada iyi olur, yemekleri ısıtır.
Şöyle dedim yakıvereyim o zaman. Kenara yukarıdan bacağına çıkarsın babam.
Evet. Şu topu zobanı şu tarafa götürelim.
Öyle diyeyim bacılarım. Ekmek gidecek biz. Ekmekçilerim de annem pişirecek. Anneme şöyle bir yer ayarlayacak. Annem düz yere diye oturamaz. Otursa da oturduğu yerden kalkamıyor. Geçen sene mi ne ettiydi ki? Ben burada yatayım o zaman <laughs> dedi.
Burada yatalım, o sabah çığırım ben dedi.
He. Annem pişirecek. Aşure teyzem gidecek. Derya görümcem gidecek.
2
Ondan sonra Fatma arkadaşım gidecek. Elmalı gidecek. O da arkadaşım olur. 3. Hatice abla gidecek.
4
4.
5 olacak doğru.
He, 5 kişi gidecek. Abam da pişirecek.
Öğleden sonra ben de oturacağım.
Öğlenden sonra ben de 2-3 hap yutacağım bacım. Çünkü benim hamurum çok. Hiç yalan söylemeye kulağı asma, ekmekçilerim de beni izliyorsa duysun. 2,5 TL yoğurtturacağım. Ben senede bir kere ekmek gidiyorum. Bir sene yiyeceğim. İkide bir zırt pırt zırt pırt ortaya gelmeyeyim diye. Ekmek gidecek. Yarın da işte hastaneye gittim mi diye orada alışverişi yapacağım. Peyniri de. Sizler de diyeceğiniz bacılarım, ineğin var peyniri satın alıyorsun diye. Bir tane sağlar ineğim var bacılarım. 20 kilo kadar süt oluyor. Onu da peynir yaptın mı diye hep suya çıkıyor. Bir kilo bile çıkmıyor. Bir kilo bile çıkmıyor. Onu da Hüseyin Usta kızıyor. Sütçüye bir sütü telef ediyorsun. Yani telef ediyorsun dedi. Hep suya çıkıyor. Yarım kilo geliyor ya da gelmiyor.
Doğru diyor.
Ona 2-3 tane ineğin olacak da bir gün vermeyeceğin. Geceli gündüzü diyen gibi.
3-4 kilo yapacağım.
Ha, 3-4 kilo yapacaksın, ekmekçilerin bol bol şey edecek ama bizim inek tek olduğundan yarım kilo kadar peynir çıkıyor. Onun için ben 4-5 kilo yarım peynir alırım. 4 koli yumurta alırım. 6-7 paket sana yağ alırım. Pazara geçer Hüseyin Usta'yla gayrı üzüm mü alırız? Sütlü mü yaparız? Bakalım bakalım. Yarın ömrümüz varsa durum neyi gösterirse onu yapacak.
Üzüm al.
Dolma, onu, yoğurt çorbası, dolma, ondan sonra turşu, salata, üzüm, ondan sonra kola.
Yoğurt çorbası da var yani.
Allah ne verdiyse yağlı yavan 5-6 da ekmek sularız. Şeyden sularız, şu ittirdiğimiz ekmekten.
Hı hı.
O da iyi olur ya.
İnceden.
O sulamayalım mı?
Yok ya taze.
Tazeden sulayalım. Onu da şöyle sulayıvereyim iç canına diye götüreyim bir telizden çok.
He.
Un kadar. Canlı yayın yapacağım bacılarım. İnternetimiz eğer çekerse cumartesi gün öğlenden sonra Özlem'in yaşantısının canlı yayını var. Canlı yayınıma da buyurun bacılarım. Canlı yayında yorumlarınızı okumayabilirik bacılarım. Niye derseniz ekmek gidecek. Ha, sizler de canlı canlı izleyin diye. Kötü yorum yazanlar da zaten bir kasa elmanın içinde 2-3 tane çürük çıkar. Onu da yani işte görmezlikten gelecek. Hüseyin Usta burada olursa, köyde olursa o zaten moderatör. Ona sildirtirim. Şimdi Özlem bacınız çardağı hep ortaya getirdi. Silecek, süpürecek, çırpacak, görecek, tutacak. Alper'den de annesinden izin aldım. Yani ben ayağımdan bükülemediğim için Alper şunu ver diyorum. Alper veriyor, Alper koyuyor.
Anne.
Birleştirmesini ben yapıyorum. Ver kızım.
Sen geçen sene şundan 3 tane almadın mıydı? Şundan.
Biri
Tam biri kayboldu. Bir diğer vardı onu dedim.
bilmiyorum, onu da ekmeklerden yitirdi. Şeyden mi olsa içeride yenizden mi?
Şu kendi miydi?
Burada.
He, burada diyor Ayşe.
Bana.
Burada.
Baltayı kır da.
Tek.
Şey, merdane orada mı?
Burada.
Ayşe bak hele yasak mı diyor.
Burada.
Hani nerede?
Nerededir?
Artık ben sana oynayacak mıyım? Yalan diyor.
Arkadaşım ben
Ben önce başlayayım bacılarım. Şu yastıkları şöyle süpüreyim.
Yastıklardan başlayayım, yastıklar şuraya diye kayacağım bacılarım. Ayşe içeride ne mi yoksa kızım?
Yok evde yok. Ama olabilir.
İçeridedir bence o kayıt evinde bir.
Bir tane vardı, ben sürekli düşüyordum. O mu ki acaba?
O. Alper.
Anne ben gidiyorum.
Tamam annem hadi sen git.
Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol. Gel Alper, şunları ben süpüreyim de bana bir oğlum ayağımdan büklemiyorum. Annem gel.
Hadi.
Gel.
Hadi.
He?
Hadi bir.
Yastıkları, yastıkları. Bak şunları gel. Oo. Şuraya kayalım. Şu uzunu getir, uzunu. Uzun yastığı gördün mü?
Bir.
He?
Bir.
Şunu bak duvarın orada. Süpür de bana bir. Anam anam ayağım. Allah kimsenin ağrır birim yapmasın inşallah. Bir ağrırsa canım orada bacılarım. Bir oğlum getir. Bir. Alper şunları da bir anne.
Hadi.
Şurada yastıklar var ya.
Bir.
E?
Bir.
Hangi? E? Bunları şöyle koyalım bir. Bir sen bana da ben koyayım. Bir. Ayşe'nin sobasını da ortaya çıkardık. Ayşe'nin sobasını da kuracak çünkü çocuğumuzun ağzı, burnu, yüzü akıyor. Grip, nezle olmuş çocuk. Yine bir parladır karalıyla, maralıyla, çölüyle, çöpüyle. Bir oğlum. Var mı daha?
Yok.
Bitti mi?
Bitti. Bize kardeşim biz burada bir şey. Bir.
Misir.
Evet.
Ne diyor?
Bak.
Onu kaybetme oldu mu Hüseyin kızar bize? Hı. Alper süpürge ver oğlum. Bir annem.
Dur arkadaşlar. Bir
Şunları süpürdüydüm zaten bacılarım. Şunlar ekmekçilerin altına minder. Hı. Şöyle kayın buraya di.
Ay ayağım, bir de ayağım ağrımasa. Alper. Gel şunu bir annem. Bunlar çıktım hep süpürgeyle. Daha minderlerin acı da şurada. Alper süpürge ne ettin oğlum? Gel şunları götürelim. Gel annem. Ne iş görüyorsun? Oran temizliğim. Bacılarım ben burayı şöyle bir düzelteyim, iyileştireyim. Ara ara ilerleyen saatlerde görüşürüz inşallah. Kanalıma bol bol abone olun bacılarım, kardeşlerim, ekmek gideceğim. Buyurun gelin. Börek yiyin, yumurta böreği, peynir böreği, soğan böreği. Daha minder var ya, minderi koy.
Yok.
Temiz kız minderler kız.
Hadi ü.
Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim, bu onda mandırada biz yemek yiyor. Ben iyice acıktım da Ayşe makarna pişirmiş gelmiş, bir de turşu çıkarmış.
Abo.
Turşuyla makarna kaşıklayacak. Gelin buyurun hep beraber yiyelim. Alper'le yorulduk.
Alper gel.
Bura aynı gayet evi gibi oldu. Burası samanlık bacılarım.
O orada var ya öyle derlerse.
Kim?
Tamam.
Soğudu o da.
Üzüm dedim var.
Soğusun. Gel Alper.
Çiyan.
Bir şura kaldı, bir senin zoba kaldı. Zoba da şuraya getirelim diyorum Alper'le. Yiyeceğiz temizleyelim şimdi.
Ama şu bardak da mandıranın içinde mi çıktı?
Hı?
Kurbandan mı kalmış o orada bardak?
Hani?
Canım.
Ben hiç göremiyorum.
Erikli şişesi var orada.
Ha görürüm. Bilmiyorum vallahi kızım.
Kurbanda kalmış.
Ya kurbanda kaldı ya da burada işaret var kana. Bura pek iyi olmuş. Vallahi bura bir ekmeksiz evden ben burada yatacağım. Şurada şey var, tek kişilik yatak.
He.
Buraları iyileştirdim. Buraları süpürdüm. Biz de mandıradan yanını temizliyorum bacılarım. Burada diyorum tutalım diyorum. Ayşe bura tertemiz. İyi.
Ana laf giriyor şu.
Ayakta yakına ben buraları görür tutarım. Şey ekmek gittiğimiz gün kızım. Yıkarım şuraları. Bu yandan geçmezsin, şu yandan geçersiniz Ayşe.
Şuraya cüzdanı.
Şu yandan geçersiniz. Oraları yıkayayım.
Anne, annem onu sen mi konuşuyorsun şurada sana laf
E kızım.
Mandıra bir temiz ki ineklerin hepsi burada olmadığından.
giriyor.
He?
Bir sarıldı burada.
Ana.
Öbürleri olsa da temiz olur. Niye temiz olurdu? Yemin burada olur, samanın burada olur. Ondan sonra sen getir adını, makinen burada olur. Bir şey söylemese hep altının pisini atma işi olmaz. Şimdi elime geçen kararları doldurdum mu şey getireceğim. Şurada değil mi?
Evet.
Oraya. Kümes doldu. Hadi başlayalım hem de yiyelim. Bacılarım ben yoruldum. Valla bana boğazı ne diyeyim üstüm, başım. Berbat benim.
Mesela Mesela dedi.
Pazara mı? Tamam ekmeği yemeyeceğim. Haydi Alper.
Abim bakın şansı yok.
Daha daha daha.
Acık bir şey var, o da size yarı yolda bırakır.
Ya bir daha orada.
Hadi ama bir daha çık.
Olsun.
Yavaş sevgilim.
Bir de iyi bir şey.
Ay ana.
Hala bu iyi bir şey. Götürüyor.
Ana!
Ne diyorsun Alper?
Öyle deme ayıp. Hadi iyi tutmadım.
Öyle bize de videoda demesin anne.
Olsun. Alo.
Ayıp ama.
Olsun.
Göz hakkı yapıyorsunuz. Bravo size.
Hele biz buraya sargı çizdirsek ne olacak?
Sen korkan bir şey etmez.
Ben korkarım.
Yapma.
Ey.
Burada güzel aktı burada.
Pislik.
Şuradan atlarım diyor.
Ora senin boyun.
Babam bu yandan örelim diyor da ben de babana vazgeçireceğim.
Ya.
Bu yandan şöyle bir şey tuğla da örsün, kapıyı küçülsün, bura kapı da açsın. Şöyle açık bir şey yapınca nereden çıkacak hayvanlar? Bir samanlıktan mı çıkacak? Hiç oradan çıkar kapıdan.
He.
Buradan çıkar. Bizde durumlar böyle bacılarım. Valla sabahın kahvaltı yaptım, çıktım. Daha da ben gidemem. Soba temizleyeceğim, daha çardağın başını öteberi işideceğim, iyileştireceğim. Ondan sonra bir tane ihtiyacımız var.
Sette.
Onu aşağı ince giderken götürsün, makineye assın, sirkelesin.
Çay pişireyim ben de.
Çayını alam da çıkar, şurada içelim.
Ha, şöyle.
Şurada içelim. Çıkmıyor mu?
Kime?
Çağırmayalım anneni.
Dudu bizim Dudu'yu.
Dudu'yu. Bizim Dudu'yu.
Kim o?
Annemi diyor Dudu'yu çağır, bizim Dudu'yu diyor.
Ha? Çığır buradan çığır, sen duyar. Du geldi. Ay, Şerife çağıralım mı?
Bizi taptı.
Bize çarpmıyor diyor.
Unutmadı. <laughs> Gelsene Şerife.
Dudu des.
Dudu desin. Dudu yarın akşam gelecek hamur bezelemeye.
Alper de gelecek. Kapağını. Ayşe bir de dur dur kızım. Az da ilerleyen saatlerde görüşürük.
Abu.
O çocuk. Şimdi de geldi bacılarım. Süt makinesi temizliği yapacak şimdi de. Şu Ayşe'nin boruları var, onu yıkayacağım. Özlem bacınızın sizin anlayacağınız bitmek bilmeyen işleri. Alper! Tili nereye koydun Alper? He? Getir.
Burada.
Bismillah. Kazanını bir yıkayayım. Süt kazanını bacılarım, bacılarım. 2-3 gündür hastayım Hüseyin Usta. Nasıl güzel yıkamış. Burayı yeni mandıramız bacılarım. Burada her şey kolay. Hava hayvanın hayatını temizledin mi pencereni atıveriyorum. Böyle güzelce yıkayayım kazanını.
Sizler ne gördünüz, ne ettiniz değerli izleyicilerimiz? Özlem bacınız böyle işte, köy hayatı. Hayvan hasıl, hayvanımız az çuvalır gibi oldu. İş, kuş, bağ, bahçe, hamur. Akşam da sağdı mı bir yoğurt çalayım. Ekmekçiler buz gibi yesin yoğurdu. Daha yeni şeye sokacağım hortumların neyim bacılarım. Benim ayağımın ağrısı inanın ya. Çok kötü bacılarım. Alper! Alper! Girdin mi? Çişmeyi aç! Kaç! Kaç! Yine bastı herhalde hortuma. Kaç! Çekil! Kaç kızım? Çekil sarı kızım, çekil. Kaç! Alper bağır ya.
Kes.
Çekildi de hortuma bastı.
Kes.
Hah, bir daha çekildi. Çekil sarı kızım de.
Kes.
Çek ayağını da.
Kes.
Bir daha çekti.
Kes. Tek. Bir de tek.
Vur da gitsin, vur vur. Çekildi.
Çekil.
Çekil.
Çek.
Hah. Alper çişmeyi aç oğlum. Çişmeyi aç, çişmeyi. Nereye götürüyorsun onu? Çişmeyi aç da şunları yıkayalım. Açtın mı Alper? Aç aç.
Hep açtın mı Alper? Hep aç hep. Aç. Tamam mı? Hı. Bunun işi tamam bacılarım. Kazanını yıkadım bacılarım.
Bize
Şimdi de şey yıkayacağım, hortumlarını ne sökeceğim. Alper dur bakayım dur.
niye?
O yıkanmaz. O motoru yıkanır mı? Motor yıkanmaz, bozar mı sen duvar bizi. Hı. Bunları yıkayacak. Hı. Şunu yıkayacak. Öyle süt nem kolayına inmiyor bacılarım. Önce onun temizliğini yapacağım. Bakımını yapacağım. Bunlar hep yıkanacak ince. Heh. Temizledik mi diye görüşelim. Ben bunları ince yıkayayım bacılarım.
Açtım.
Ayağını topla. Halam ayağını topla.
Açtım.
Gel kızım. Nalışım.
He.
Gelin bacılarım, ince de çay içeceğiz biz.
Kedi
Yazlıktayız.
Yazlıktayız. Özlem'in yaşantısını bura yazdı. Hüseyin Usta beni diyordum bırak kuz <laughs> mandıranın içinde.
Katı bol al da gel bak biz seni ziyarete gelince aç kalmayalım.
Bize
Daha yonca var yerse.
Git kız onu yemem ben.
Şurada bir şey var televizde, arpa var, turşu var, kepek var.
İyi ki de. Hayır. Git kız iyi bir şey al, ekmeğimi al.
Çaydan
Şey.
Bura benim yazlık bacılarım.
kapatalım.
Hüseyin Usta beni diyordu mu? Ayşe beni araman sağda solda. Ben buraya küs geleceğim.
Sana anneanneme gidiyor.
E? Yok buraya iyiymiş,
Anneanneme gidiyor.
Anne bura nasıl iyi bak.
anneannemle de gitmeyin.
Anneannen güler mi?
Anneme de gitmeyin.
Ora gelemedi kız olsun.
Gitmem buraya iyi.
Ora he burayı.
Kapıyı da şuradan örtün, şuradan abi kapatsınlar da şuradan gidelim.
Alper sen şuradan paslar.
<laughs> Baban Alper mi?
Alper.
Alper şuradan delikten gelir vallahi.
Hüseyin bu deliği küçük yapmış sığmam dedi.
Alper ben nereye gidersem ben oradan bulur o.
Hı.
Kus bana dondurma alma onu deyin. Çay içelim de. Şuraları halledeyim vallahi gideceğim. Ayşe'nin sobasının altına diye ayak taktıracağım.
İki tane var. Ha.
Bir de parke koruyucu.
Anne Alper'e mi diyor?
He gitsin benimle.
Dur çevirelim komşum dur.
Ne ya?
Bir tane ısa yedi bir tane
Ne veriyor? İsiyor. İsi.
Hayır.
yak
Gelin çay içelim gelin.
Ya.
İstedi bakayım ben.
Halam da diyor.
Aşkım.
Çağır beni de diyor. Gidelim beraber toplayalım diyor.
Sen de
Anne çabuk verin benim çayımı yanına.
Sıcağıyla kestin ama.
Allah yardım edeyim diyor.
Elimde yandı.
Asi saç tomuzun var.
İyi otur kızım.
Ö tomuzda nedirler biliyor musun?
Antenli.
Ne?
Antenli.
He bir geç.
Bak getir.
Tamam. İyi otur.
Hadi al Osman çayını.
Alacağım. Alper gel yanıma oğlum. Gel Esra.
Bir dakika.
Gel. Gel baba.
Şu püskürt kabuklarını yaptılar ki üstüne koysalar kek bir seksi falan hayır.
Bir ben nasıl?
Temiz kabuk.
Küs geldi mi tabağın ev daha olmamış yere.
Aşağı bir anne. Ya gördünüz mü baclarım Özlem bacınızın servis tabağını? Kus evinde bu olur. İşte koy kızım şunu al. Benim ellerim pek temiz. Hep soba karası. Kız kız bu ne?
Doğru. Ne olacak?
Yarın da hastaneye gideceğim.
Anne.
Şey getir de atmayayım. Atmayayım. Kenarı yanmış kenarı yemem.
İyi kesmiş miyim?
Hı?
İyi kesmiş miyim?
Kenarı yanmış yemem kenarını.
Nasıl?
Ben bilmiyorum.
Olur.
Size dört dörtlük şey yapamam.
Tamam.
Bana bana bana.
Abo. Ne diyor size dört dört mü?
Size dört dörtlük şey yapamam.
Elime başını yolarım. Saçını başını yolarım senin.
Kimlik belgesi ile
Şakal Osman. Saçını başını yolarım senin.
O ne lan? Şeker.
Hı.
Cevap A'yı işaret.
Git lan.
Abu.
Geldim seni.
Alper gel.
Seni çağırdım.
İle aşağıdaki yerler
Alper küs bana dondurma almıyor diye.
Ye.
bilgilerden
Ayşe buraya oturma kızım.
Kesmez.
hangilerdir?
Ye.
Ay hadi.
Ye. Ye.
Allah.
Merhaba abla.
Evet.
Paylaşın.
Özlem bir tuvalet dur abi ya.
Dondurma almam diyor kız.
Ee.
Alacağım vallahi alacağım. Şuraya toplayayım da.
Alın.
Bunlar şeker var mı?
Fatih'e gittik mi çapanlardan gereken alacağım.
He.
Ben de bir İsmail ya da he.
Kızım tepsiyle şey dökülsün, tepsiye dökülsün.
He.
Sen kalın kızım.
Şunda hamur bazılarsa.
Hmm. Sen yok mu benim benim?
Var.
İşte ben de
Çadırım da var.
Anne bana da çay versene.
He.
Çok önemli temiz şurada. Ekmek yiyeceğiz ama küçük olanı getirin.
Bye.
Alper bunu getirmiş. Upuzun uzattı bura.
He.
Anne bana da çay versene.
Bileyim.
İşte.
Bu ne ya?
Şu kimin alır?
Baba.
O da böyle sağ
O da kim alırsa onu sevmedi.
Al Esra. Şurada çamaşır şey dökme.
Sen aldın mı Mehmet?
Evet, televizyon şurada dökme.
Şey çakılacak. Akşamki kaçan düve gitti sokmuş ona şey çakılacak şunu
Gördüğüm terin suyun içinde kalmış, yakalayacağım diye.
Anam Allah razı olsun vallahi.
Vallahi. Ama şu görünür değil mi?
Nasıl geliyor ya da dönüverdi.
Kendini yırtıyor ya Esra.
Nalan ablamın düvesi kaçtı diyor.
Kim? Esra mı?
Cansız çocuğu da koydu gitti.
Normalde kaçmazdı o gitti herhalde.
Su var mı lan?
Yok.
Çardaktan kola şişesi yeri biliyor Alper. Doldursun gelsin. Hadi Alper.
Hadi hadi.
Alper'e bardak mı yok?
Esma gitsin.
Senin var mı kızım?
Yok.
Ne?
Ben de
Var. Şu da Alper'in.
Hayır var.
Şu kimin?
sabahtan akşama kadar çocuk yaptım.
Mehmet'in İdris çay var mı ablam?
Ben böyle.
Var.
Var var var.
Tamam o da Alper'in.
Var bir ablam.
Alper gel.
Ay yatıyor Alper.
İyi iyi piyeli.
O küçücük öyle. Ayşe çektim ağzına.
İdris. Annem de geçen pastanın şeyini yediriyordu.
Alper git getir ya valla.
Ya neydi anne?
Bak yattı bizimkini görüyor musun?
O nasıl yattı kız?
Yattı.
Yorulmuş o.
Hastaydı ya iyileşti o.
Adam nasıl devrildi öyle?
Yoruldu.
Yürü.
Şaşırdım ben de.
Yol yürüdü.
Gel Alper, gel oğlum gel.
Hamla.
Gel.
Hamladı herhalde.
Çok uzak ama gitti.
Hı.
Kamyonla ne götürmedi?
Özür Özür.
Al.
Şimdi
Şimdi sürekli içeride duruyor.
Yok, diyor dedi.
Yok öyle kamyona götürdüm götürdü ona vereceğim işte.
şarjlıyım mı?
Ee.
Nalan Alper'le bir şurada yatacak, burada yatacak.
Ya.
Yılan abi gelse.
Ne?
Neyse yaşlı bildi yani.
Tamam. Evet geç.
Kekliği mi Alper?
Çocuklara iyi toplayın.
Bir de biz yok.
Bir iş göremedik kız.
Yok.
Al. Ben vereyim al.
Çocuğun altında yaşıyorum. Sana vermişim.
Oh neyse.
Cücük.
Özlem olsa kızardık da sana kızamadık.
Peki. Bilmem. Kötü olur.
Hele şu saatten sonra hiç kızmam sana iyi boşucu.
Bana tuttu getirdi dedim. Nasıl gidiyor Fuat Emir'in motorun arkasında ne?
O motoruna geçince iyice ürktü.
Güzel.
İyice öptü. Osman da iyice ürküttü.
Büyütmüş ama iyi
Üç.
Kızdı Osman'a.
Ne kızmazsa sen görmedin.
Kava ali ali kavat.
Nasıl?
Ay benim işim ısırdı.
Allahus. Benim işte yazlık evde şey olabilir her şey. Böcü börtü.
Kötü.
Yazlık ev öyle olur. Şuradan da bahçemi yaparım. <laughs>
Ne?
Bahçemiz.
Size de bir tane domates vermem.
Sen duydun mu bir çalarım.
Yazık hebesi kız.
Ona veririm. Ona serbest.
Ne?
Sana da vereyim mi?
Evet.
Vereyim.
Çay pişirdim ben.
Yemek pişirince oradan kaçır gel.
Tamam.
Şuradan getirin Esra'yla şu delikten.
İstemem. Yok yok yok.
Delikten diye.
İstemiyorum ben. Domatesini kendin ye.
Abo.
Çek.
Ben yiyeceğim onların domatesinden.
Püskürt.
Sen ayrıl.
Siz anlamıyorsunuz. Çocuğa gibi ya.
Şimdi biz yiyeceğiz. Haydın bir tane verelim, siz yediniz orada hepiniz. Ah.
İki de biz, iki dede. Kardeş.
Bunlar şey.
Esra sen yedin mi?
Tabii kardeşlik iki tane video.
Öyle lan.
Ne?
Bana.
Küçük biber topladım daha da var. Bir de o kadar kıl biber dikmem ben.
Ya yetim ben burada kaldım.
Motorun arkasında onu diyor sen abine pişti. Kızarır gari annem. Bir de suladık sabahına.
Sulamasaydım.
Annem sulayınca kızarır diyor.
Susuz kalınca kızarıyor.
Ama pek susuz nalan. Dalları kuruyor.
10 gün sulamadım.
Ben Antalya'dan geleli bu 10 gün bir ay oldu. Tek iki kere suladım.
12 günden sonra suladım. Nasıl kızarmış nasıl?
Neyse bacılarım, kardeşlerim. Özlem bacınızın çıngısı bitmez yazlık evinde. Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Dur mesela. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Akşam olmaz da ikindin okundu. Kanalıma abone olun, destek olun bol bol bacılarım, kardeşlerim.
Akşam sayılır.
Özlem bacınızın eline bakın hele. Hep soba iyisi. Soba temizledim.
Niye var?
Özlem Allag'ın sobasını kuracak akşam.
Hadi.
Kanalıma bol bol abone olun. Yurt içinde, yurt dışında nereden abone olduysanız, nerelerden bakıyorsanız çok çok teşekkür ederim bacılarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir de korktum öyle deyince. Haydi bay bay. Yarınki videomuzda görüşürüz. Haydi bacılarım, kardeşlerim.